Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Arena bilgisayarın günlük grafiğine arkadaşlar bakmaktayız. Arkadaşlar günlük grafiğe baktığımız zaman gözümüze ilk çarpan tabii ki buradaki bir bayrak formasyonu oluşumu. Bu bayrak formasyonunun da arkadaşlar ciddi bir şekilde yukarıya hacimli olarak kırıldığını görüyoruz. Zaten bunu destekleyen arkadaşlar altımızda bir öncü indikatörümüz al sinyali vermiş ve M A C D indikatörümüz de arkadaşlar son şöyle söyleyeyim. Şurası kaç oluyor? Şunu aşağı indirelim. bir Şubat'tan sonra, bir Şubat'taki hacim düşüşünden sonra arkadaşlar o gün bugündür en yüksek ki hacimi arkadaşlar göstermiş durumda en sonki e, kapanışta. Şimdi arkadaşlar bayrak formasyonunun burada yukarıya doğru kırıldığını ve hacimli olarak en sonunda arkadaşlar güzel, en sonki seansta güzel bir hareket yaptığını görüyoruz. Peki Arena bilgisayar buradan arkadaşlar e, basit hedefi, yakın hedefi ne olur? Şöyle bir hedef vermek gerekirse arkadaşlar buradan Arena bilgisayar e, yakın hedef olarak bir seksen altı doksan T L seviyeleri e, Arena bilgisayar için arkadaşlar yakın hedef olarak karşımızda durmakta. Bu tabii ki e, arkadaşlar dediğim gibi yakın bir hedef, basit bir hedef. Bu doksan T L'nin e, çok çok daha üstünü de görme durumumuz var. Çünkü formasyon çok güçlü bir şekilde duruyor. Yön yukarı. Şimdi haftalık olarak baktığımız zaman e, grafiğimize bakın yine arkadaşlar burada haftalıkta e, öncümüzde hiçbir sıkıntı yok. Yönünün yukarıya olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Haftalık grafikte öncünün orta ve uzun vadede arkadaşlar yine yukarıya doğru hareketleri devam etmekte. Yine M A C D indikatörümüz arkadaşlar bakın haftalıkta daha önce bir güç kaybı yaşamış ve sonra tekrardan yönünü yukarıya doğru vermiş. Burada da bir sıkıntı gözükmüyor. Aylık olarak Arena bilgisayara baktığımız zaman daha önce arkadaşlar şu tarihte bir Aralık tarihinde bir sat sinyali gelmiş. Sonra o gün bugündür bir düzeltme hareketi, işte bu düzeltme hareketi dediğimiz formasyon çizimine yatmış ve arkadaşlar artık yavaş yavaş yönünü yukarıya doğru vermeye başlamış. Bu ne demek oluyor? Öncümüz burada bir yukarıya doğru bir al verdiği zaman arkadaşlar işte tekrardan ciddi yönlü yukarıya arkadaşlar hareketler göreceğiz ki günlük grafikte de bunun ilk sinyallerini almış durumdayız. Yani dediğim gibi yakın bir hedef vermek gerekirse doksan T L gibi rakamların arkadaşlar seksen beş doksan T L arası rakamların Arena bilgisayar için basit yakın bir hedef olarak karşımıza çıktığını görüyoruz.
Arkadaşlar e, Arena Bilgisayar için e, özetle şunları söyleyebiliriz. E, ciddi bir formasyon kırılımı içerisinde olduğunu, hatta formasyonu kırmış yukarı yönlü hareketleri mevcut. E, günlük grafik olsun, haftalık grafik olsun arkadaşlar, hatta aylık grafik olsun pozitif e, hareketlenmeler mevcut. Negatif hiçbir şey göremiyorum. E, sadece arkadaşlar sabredip beklemek lazım diye düşünmekteyim. E, Arena Bilgisayar hakkında arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız e, beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.